Sonra, iki bin dört yılında hazırlanan, What the Bleep Do We Know adlı bir belgesel film çekimine on dört bilim adamı ve araştırmacıdan biri olarak davet edildim. Derken bu film bir gecede büyük bir sansasyon yarattı. What the Bleep Do We Know büyüktür. İnsanlar gerçekliğin doğasını soruşturmaya davet ediyordu ve sonra insanlar, kendi gözlemlerinin maddi olup olmadığı ya da daha doğru bir deyişle gözlemlerinin maddi bir varlık kazanıp kazanmadığım deneysel olarak anlamaya davet ediliyorlardı. Dünyanın her yerinden insanlar film hakkında konuşuyorlardı ve fikir benimsenmişti. Tüm bunların ışığında, ilk kitabım olan, Evolve Your Brain, The Science of Changing Your Mind, iki bin yedi yılında yayımlandı. Evolve Your Brain'den sonra, insanlar bana, nasıl yaptın? Nasıl değiştin ve istediğin yaşamı nasıl yarattın? Diye sormaya başladılar. Bu sorular kısa süre içinde insanların bana en sık sordukları soru haline gelmişti. Bunun üzerine, beynin bu bağlantıları nasıl oluşturduğunu ve düşüncelerimizi nöropsikolojik ilkeleri kullanarak nasıl yeniden programlayabileceğimiz insanlara öğretmek üzere bir ekip oluşturdum. Onlarla birlikte, Birleşik Devletler ve Dün
yirmi iki.
Yanın farklı yerlerinde atölye çalışmaları düzenlemeye başladım. Çalışmalar, önceleri sadece genel bir bilgi paylaşımı seviyesindeydi. Fakat insanlar daha fazlasını istiyordu, bu nedenle programa sinerji meditasyonlarım ve katılımcılara zihinlerini, bedenlerini ve sonuç olarak yaşamlarım nasıl değiştirebilecekleri konusunda bazı uygulamalara ilişkin bilgiler de ekledim. Dünyanın yerlerindeki bu atölye çalışmalarında tanıta konuşmalarımı yaptıktan sonra, insanlar bana yine, peki şimdi ne yapacağız?
Değişik yer.
Diye sormaya devam ettiler.
Böylece,
Bu sadece tanıtıcı atölye çalışmalarından farklı daha ileri seviyede eğitimler de vermeye başladım. Ama giderek daha fazla insan daha da ileri seviyede atölye çalışmaları istemeye başlamıştı. Sunum yaptığım yerlerde bu hep böyle devam etti. Hep, tamam, diyordum, bu sefer yapmıştım, öğretebileceğim her şeyi öğretmiştim ama insanlar hep daha fazlasını istemeye devam ediyorlardı. Bu istekler nedeniyle kendim yeni şeyler öğreniyor ve sonra sunumlarımı ve meditasyonlarımı geliştiriyordum. Bir momentum oluşmuştu ve çok iyi geri dönüşler alıyordum, insanlar bazı yıkıcı alışkanlıklarımı bırakabilmiş ve daha mutlu yaşamlara yelken açmışlardı. Ancak bu noktaya kadar, arkadaşlarım ve ben sadece küçük değişimler görebilmiştik. Bunlar gerçekten de önemli şeyler değildi. İnsanlar bilgiyi seviyorlardı ve uygulamaya devam etmek istiyorlardı. Bu nedenle davetler almaya devam ettim. Onların beni davet etmemeye başlayacakları zaman tahmin etmeye başladım, artık bu işi tamamladığımı biliyordum. İlk atölye çalışmamdan yaklaşık bir buçuk yıl sonra, ekibim ve ben, meditasyonlara sürekli devam eden katılımlarımızdan olumlu değişimler bildiren e-mailler almaya başladık. Onların yaşamlarında sel gibi değişiklikler oluyordu ve çok mutluydular. Bir sonraki yıl aldığımız dönütler benim ve ekibimin de dikkatini çekmeye başladı.
Katılımcılar fiziksel sağlıklarındaki sadece öznel değişikliklerden değil, aynı zamanda kendi tıbbi test ve tahlillerinin sonuçlarını da göndermeye başlamışlardı. Bazen testler tamamen normal birininkine de ait
yirmi üç olabiliyordu.
Bu insanların deneyimledikleri fiziksel, zihinsel ve duygusal değişimlerin üzerinde çalıştım, ondan gözlemledim ve sonunda Evolve Your Brain'i yazdım. Buna tanık olmak benim için çok heyecan vericiydi çünkü bu olup bitenlerin bilimsel yasalara uygun olarak tekrar edilebilir olduğunu biliyordum.
Bize e-mail
gönderen birçok insan mesajlarına hep A M başlıyorlardı, buna inanmayacaksınız.
Ayrıca bu değişimler
artık rastlantının çok ötesindeydi. Sonra, o yılın ilerleyen günlerinde Seattle'da gerçekleşen iki atölye çalışması esnasında inanılmaz şeyler oluverdi.
İlk olayda
yürüteç kullanan multiple sklerosis hastası bir kadın, M S atölye çalışmaları tamamlanana kadar yardımsız yürüyebilmeye başlamıştı.
İkinci vakada,
on yıldır M S hastası olan bir başka kadın, dans etmeye başladı ve sol ayağındaki felç ve duyarsızlıkların tamamen yok olduğunu söyledi. Gelecek bölümlerde bu kadınla ve onun durumunda olan başkalarıyla ilgili daha detaylı bilgiler edineceksiniz.
iki bin on yılında,
talep üzerine, Colorado'da daha ileri seviyede atölye çalışmalar düzenledim, artık katılımcılar daha çalışmalar esnasında sağlık durumlarıyla ilgili gelişmeler yaşamaya başlamışlardı. Ayağa kalkıyor, mikrofonu ellerine alıp yaşadıkları ilham verici gelişmeleri aktarıyorlardı. Bu sıralar, bir yandan da iş dünyasının liderleri tarafından değişim biyolojisi, liderlik nörobilimi ve bir kültürü dönüştürmek için bireylerin dönüşüm kavramlarıyla ilgili konuşmalar yapmak üzere davetler almaya başladım.
Bir gruba
yaptığım temel noktalara değinen bir konuşmadan sonra, birkaç yönetici bana gelip şirketler için de uyarlanabilecek bir dönüşüm modeli geliştirmemi istediler. Bunun üzerine, şirketler ve kurumlara göre uyarlanmış sekiz saatlik bir kurs oluşturdum. Bu kurs o kadar başarılı olmuştu ki, ondan, Dahiliye Doğru otuz Gün isimli kurs programı doğmuştu. Sony Entertainment Network, Gallo Family Vineyards ve telekomünikasyon şirketi Wow. Orijinal olarak White Open West diye anılır, gibi iş dünyasından müşterilerle çalışmaya başlamıştım. Derken bu üst yönetimlere özel danışmanlık işine de uzanmaya başladı.
yirmi dört.
İş dünyasına yönelik programlarımıza olan talep öyle büyümüştü ki, en sonunda eğitimci koç yetiştirmeye başlamıştım, şu anda otuz adet eğitimli koç fiilen çalışıyor. Bunlar arasında, dünyanın her yerine giderek bu dönüşüm modelini farklı şirketlere öğreten eski C E O'lar, şirket danışmanları, psikoterapistler, fizikçiler, mühendisler ve P H beş yüzüncü profesyonelleri de var.
Şimdi kendi
müşterilerine bu değişim modelini kazandırmak isteyen bağımsız koçlara sertifika programlan verme planlarınız var. İşin gerçeği, kendimle ilgili en uç hayallerimde bile böyle bir gelecek planı yoktu.
iki bin on iki yılında ikinci kitabım olan
Kendiniz olma alışkanlığını kazanmak, zihninizi yenileyip yeni bir zihin yaratmanın yolları, M yazdım.
bu kitap,
Evolve Your Brain'in uygulama alanındaki bir refakatçisiydi. Orada sadece nörobilimini ve epigenetiğini açıklamıyor, aynı zamanda eğitim verdiğim atölye çalışmaları temelindeki dört haftalık bir programla bu değişimlerin nasıl adım adım uygulanacağımı da aktarıyordum.
değişimin
Colorado'da daha ileri bir olay gerçekleştirdim. Orada çeşitli koşullar altında yedi adet kendiliğinden iyileşme olayı vardı. Şiddetli gıda alerjileri nedeniyle sadece yeşil salata yiyerek yaşamakta olan bir kadın, o hafta sonu iyileşiverdi. Nişastaya karşı tahammülü olmayan, çölyak hastası bir tiroidli, şiddetli kronik ağrısı olan biri ve diğer çeşitli sağlık sorunları yaşayanlar da iyileşmişlerdi. Aniden, içinde bulunduktan durumdan yeni bir gerçeklik yaratmak suretiyle sağlık durumlarında ve yaşam koşullarında önemli değişiklikler gerçekleşen insanlar görmeye başlamıştım. Tüm bunlar gözlerimin önünde olup bitiyordu. Dönüşüm
bilgisi. iki bin on iki yılında Colorado
Colorado'da düzenlediğim çalışma, kariyerimde bir dönüm noktası oldu. Çünkü nihayet destek verilen insanlar meditasyonlar esnasında, yeni genlere sinyaller gönderiyorlardı. Yıllardır lupus gibi bir hastalığı olan biri, bir
yirmi beş.
saatlik bir meditasyonla içleşiyorsa, onun bedeninde olduğu kadar zihninde de bazı anlamlı şeyler olmuş olmalıydı.
Bu değişiklikleri
Nasıl ölçebileceğimi bilmek istiyordum, işte o zaman gerçekten neler olup bittiğini anlayabilirdim.
iki bin on
üç yılında, atölye çalışmalarımızı bir üst seviyeye taşıyacak olan yeni bir tip çalışmayı markalaştırdım. Arizona'daki bu çalışmaya, bir araştırmacılar takımı çağırdım, bunlar arasında nörobilimciler, teknisyenler ve kuantum fizikçileri vardı. Onlar iki yüz katılımcının olduğu bu dört günlük atölye çalışmasına özel cihazlarıyla katılmışlardı.
Bu
Ölçümleri yapmak için, çok gelişmiş aletler kullanıyorlardı, bunlar arasında beynin elektriksel aktivitesini ölçmek için E E G verilerinin bilgisayar analizlerini yapmak için niceliksel, Q E E G kalp atışlarının aralıklarım ve tutarlılığımı ölçmek için kalp atışı oransal değişkenliği, H R V ve biyoenerji alanlarındaki değişimleri ölçen gaz salimim görselleştiricisi, G D V gibi cihazlar vardı. Onların beyinlerinin içinde neler olup bittiğini görebilmek için birçok katılımcının çalıştaydan önce ve sonra beyin taramalarım yapmıştık, bir yandan da üç gün boyunca başında benim bulunduğum üç meditasyon çalışması esnasında rastgele seçtiğimiz insanlarda da beyinsel desenlerindeki gerçek zamanlı olası değişimleri ölçmüştük.
Bu büyük bir olaydı.
Parkinsonlu bir hasta, olaydan sonra uzun süredir yaşadığı sarsılmaları artık yaşamıyordu. Travmatik bir beyin yarasına sahip olan biri iyileşmişti.
Beyinlerinde ve beden
Bedenlerinde büyümekte olan tümörlere sahip hastaların tümörleri kaybolup gitmişti. Artrit ağrıları olan birçok hasta yıllardır ilk defa bu ağrılardan kurtulmuşlardı. Tüm bu değişimler, birçok diğer derin dönüşüm ve değişimlerin arasından sadece bazılandı.
Bu olağan
Üstü çalıştay esnasında, nihayet nesnel değişimleri bilimsel olarak ölçebilmiş, katılımcıların aktardıkları öznel değişimleri belgelemiş ve bu ikisini bir araya getirmeyi başarmıştık.
Bu göz
Gözlemlerimiz ve kayıtlarımızla tarih yazdık dersem abartmış olmam.
Bu kitap.
Kitapta, birazdan bazı hikayeleri olağanüstü şeyler yapan sıradan insanların hikayelerini pay.
yirmi altı.
Altı.
Laşarak
Sizin de neleri yapabilme yeteneğine sahip olduğunuzu göstereceğim. O atölye çalışmasında, bende oluşan düşünce şöyleydi, insanlara yüksek düzeyde bireysel dönüşümler sağlayabilmeleri için bilimsel bilgiyi vermeli ve sonra onlara bundan nasıl uygulamaya koyacaklarımı göstermeliydim.
Bilim,
Nihayetinde mistisizmin çağdaş lisanı değil miydi? Müşterilerinizle, din ya da kültürler üzerine konuşmaya ya da geleneklerle ilgili hikayeler anlatmaya başladığınız zaman, karşınızdaki kitleyi bölmeye başlıyordunuz. Fakat bilim onları birleştiriyor ve mistik olanın sırrını çözüyordu. Ara nörobilimdeki, nöroendokrinoloji, epigenetik ve psikonöroimmünoloji alanlarındaki son gelişmelerle bir araya getirip izleyebilecekleri doğru bir yol çizerek bilgileri uygulama fırsatı sağladım. Dönüşüm gerçekleşirken bunu ölçebildiğim bir ortamda yapmak, bu dönüşüm ölçümlerinden oluşan birikimleri katılımcılara aktarmamı sağlayabilirdi.
Bu bilgiler
Onlar başka dönüşümler de deneyimleyebilirlerdi ve böylece onların kendileri olduklarım sandıkları kişiyle gerçek kimlikleri kutsal yaratıcı arasındaki açıklık gittikçe kapanabilir ve bunları yapmaya devam etmeleri kolaylaşabilirdi. Bu fikre, dönüşüm bilgisi, adım verdim ve dönüşüm bilgisi, benim yeni tutkum olmaya başladı.
Şimdi,
yedi saat süren yoğunlaştırılmış tanıtıcı bir program sunuyorum, bir yandan da yıl boyunca üç günlük dokuz ya da on ileri atölye çalışması yapıyorum. Bunlara ek olarak, bir ya da beş gün süren ileri atölye çalışmalarına ekipmanları ve cihazlarıyla birlikte yukarıda sözünü ettiğim bilim adamlar da geliyor ve onlar beyin, kalp fonksiyonları, genetik ifadeler ve enerji değişimlerini ölçüyorlar. İşte elde edilen bu heyecan verici sonuçlar bu kitabın temelini oluşturuyor.
yirmi yedi.
Tanıtım. Düşünceleri maddeleştirmek. Sunduğum ileri atölye çalışmalarında inanılmaz sonuçlarla karşılaşıyorduk ve atölyelerde elde edilen bütün bilimsel veriler beni plasebo fikrine götürdü. İnsanlar şekerden oluşan bir hapla ya da bir tuzlu su enjeksiyonuyla kendilerinin dışındaki bir şeye inanarak kendilerini nasıl iyileştirebiliyorlardı?
Kendime.
Peki, ya insanlar kendileri dışındaki bir şeye değil de kendilerine inanmaya başlarlarsa neler olabilir? Diye sormaya başlamıştım. Onlar içlerindeki bir şeyi değiştirerek plasebo almış biriyle aynı duruma gelebilirler miydi?
Bizim
Atölye çalışmalarımıza katılan insanların iyileşmek için yaptıkları şey de zaten bu değil miydi? İnsanların içinde bulunduktan durumu değiştirmek için gerçekten de haplara ya da enjeksiyonlara ihtiyaçlan var mıydı? İnsanlara plasebonun yaptığı şeyi, kendilerinin yapabileceğini öğretebilir miydik? Ötesinde strikinin içmiş bir yılan tutan keşişin varlıksal durumunda hiçbir biyolojik etki görülmüyordu.
Bu konuda daha fazla detayı birazdan birinci bölümde okuyacaksınız. O zaman, beyinde neler olup bittiğini ölçer ve elde ettiğimiz bilgilere bakarak, insanlara kendileri dışma bir şeylere dayanmadan plasebo olmadan bunu nasıl yapacaklarını öğretebilir miydik? Onlara plasebonun kendileri olduğunu öğretebilir miydik? Diğer bir deyişle, onlara şekerli haplara ya da tuzlu su enjeksiyonlarına inanacaklan yerde bilinmeyeni bilinir kılarak bilinmeyene inanmalarını sağlayabilir miydik? İşte bu kitap biyolojik ve nörolojik ekipmanınızın farkındalığıyla size güç kazandırmayı hedefliyor. Amacım bu fikirlerin sırlarının, insanların sağlık durumlarına ve dışarıdaki dünyalarına olan olumlu etkilerini göstermek ve değişiklikler yaratabilecek bu içsel hallerin oluşturulabilmesi doğrultusunda, bu bilgiyi yeni bilimle bir araya getirmekti. Bu doğru olmak için çok
yirmi sekiz.
fazla mükemmel görünüyorsa da, söylediğim gibi, kitabın sonuna doğru atölye çalışmalarımızdan derlenen bazı araştırma sonuçlarım gördüğünüzde bunun tam olarak nasıl gerçekleşebileceğini anlayacaksınız. Bu kitap neyle ilgili değil? Bu kitabın ilgisi olmayan bazı şeylere dikkat çekmek istiyorum, böylece baştan itibaren bazı yanlış anlama olasılıklarım da gidermiş olabilirim. Tıbbi tedavide plasebo kullanımının etiği konusunda burada bir şeyler okumayacaksınız. Hastalara tıbbi tedavinin bir parçası olmayan bir madde vermenin ahlaki doğruluğu konusunda birçok tartışma var. Bu tartışmalar plaseboların kullanımının doğru olmadığı konusunda geniş anlamda faydalı olabilir ancak bu konu bu kitabın güttüğü hedeflerden tamamen farklı bir konudur. Plasebo Sensin, sizi kendi yaratacağınız bir değişimin sürücü koltuğuna oturtmayı hedefliyor ancak başka insanların bunu sizi kandırarak yapıp yapmamalarıyla ilgilenmiyor. Bu kitap, aynı zamanda inkarla da ilgili değildir. Burada okuduğunuz hiçbir şey, şu anda sahip olduğunuz sağlık koşullarının hiçbirinin reddi anlamına gelmez. Tersine, bu kitap hastalıkların ve rahatsızlıkların dönüşümüyle ilgilidir.
Benim,
Hasta insanlar sağlıklarını kazanırlarken onlardaki değişimi ölçmeye olan ilgim de bunu gösteriyor. Plasebo Sensin, gerçekliği reddetmek yerine, yeni bir gerçekliğe adım attığınızda nelerin mümkün olduğunu yansıtmaya yönelik bir kitaptır. Bu kitapta konuyla ilgili bize gönderilen tıbbi tahliller formundaki dürüst geri bildirimleri göreceksiniz ve onlar size yapmakta olduğunuz şeylerin işe yaradığını gösterecek. Yarattığınız etkileri bir kez görmeye başladığınızda, o noktada geldiğiniz yere dikkat edecek ve onu tekrar yapacaksınız.
Eğer
Yaptıklarınız işe yaramazsa o zaman, oluncaya kadar bir şeyleri değiştirmek gerekiyor demektir.
Bu bilimler
Maneviyatın bir araya gelişidir. Diğer yandan inkar, aslında siz içinizde ve çevrenizde neler olup bittiğine bakmadığınız zaman oluşur.
yirmi dokuz.
Bu kitap diğer iyileştirme yöntemlerini de sorgulamıyor. Birçok farklı yöntem var ve onların çoğu gayet güzel bir şekilde işe yarıyor. Onların hepsi de en azından bazı kişiler için ölçülebilir ve bazı faydalı etkilere sahip. Fakat bu yöntemlerin tam bir kataloğunu çıkarmak bu kitapta yapmaya çalıştığım şey değil. Burada, dikkatimi çekmiş olan özgün bir yöntemi aktarmayı hedefliyorum, kendinizi tamamen tek başınıza ve kendinize dayanarak iyileştirmek. Burada sizin için işe yarayabilecek bütün iyileşme yöntemlerini denemeye devam etmenizi salık veririm, onlar reçete ilaçlan, cerrahi müdahaleler, akupunktur, kayropraktik, biofeedback, terapatik masaj, besleyici takviyeler, yoga, refleksoloji, enerji tıbbı, ses terapisi ve benzeri.
Şeyler olabilir.
Plasebo Sensin, sizin kendi kendinize koyduğunuz sınırlar dışında hiçbir şeyi reddetmiyor. Kitabın içeriği hakkında. Plasebo Sensin iki üst bölüme ayrılmış durumda.
Birinci.
Üst bölüm plasebo etkisinin ne olduğunu anlayabilmeniz için size gerekli bilgilerle bir altyapı oluşturuyor. Orada plasebonun beyninizde ve bedeninizde nasıl çalıştığını görüyor, bir yandan da kendi beyniniz ve bedeninizde sadece kendi kendinize ve sadece düşünerek nasıl bazı mucizevi değişimleri gerçekleştirmeyi başarabileceğinizi görüyorsunuz.
Bir yandan. Birinci bölüm.
İnsan zihninin muhteşem gücünü gösteren inanılmaz hikayelerle başlıyor. Bunlardan bazılarında, insanlar kendilerini iyileştiren düşünceleri aktarırken, bazı hikayelerde ise kişiler düşüncelerinin ondan nasıl hasta ettiğini hatta bazen ölümlerini hızlandırdığımı anlatıyor. Kanser olduğunu öğrendikten sonra ölen ve otopsisinde yanlış teşhis konduğu anlaşılan bir adamın hikayesini okuyacaksınız. Yıllardır depresyondan muzdarip bir kadının plasebo verilen bir grubun içinde yer alarak nasıl iyileştiğini, osteoartrit yüzünden yürüme zorluğu çeken bir avuç savaş gazisinin sahte diz ameliyat. otuz. Lena ile nasıl mucizevi bir şekilde iyileştiklerini göreceksiniz.
Bu
Lanetleri ve yılan tutma konusunda da şaşırtıcı hikayeler okuyacaksınız. Bu dramatik hikayeleri sizlerle paylaşmaktaki maksadım, insan zihninin modern tıbbın yardımı olmadan kendi kendine ne kadar geniş bir aralıkta başarılar elde edebildiğini göstermek. Bunlar umut ediyorum ki, siz de, bu nasıl mümkün olabilir?
duygusu uyandıracak. Bölümde.
bin yedi yüzlerden başlayarak bir Viyanalı doktorun tedavi edici olduğuna inandığı sarsılmalara yol açan mıknatıslar kullandığında, nörobilimlerin zihnin nasıl çalıştığına dair bazı karmaşık gizemleri çözdükleri modern zamanlara kadar, plasebo alanındaki bilimsel keşiflerin izinin sürüldüğü kısa bir tarihçe aktarılıyor. Randevusuna geciken ve muayenehanesine geldiğinde hastasını lambanın ateşinde hipnotize olmuş halde bulduktan sonra hipnotizm teknikleri geliştirmiş olan bir doktor, ikinci Dünya Savaşı sırasında morfini tükenince, yaralanan askerlere ağrı kesici olarak tuzlu su enjeksiyonu yapan bir cerrah ve Japonya'da zehirli sarmaşıklardan zararsız sarmaşıklara geçiş yaptıklan halde deneysel grupların kendilerine söylenene aslında deneyimlediklerinden daha fazla tepki verdiklerini keşfeden erken dönem psikonöroimmünoloji araştırmacılarıyla karşılaşacaksınız.
Bir yandan da Norman Cousins'in sağlıklı olmak için kendisine nasıl güldüğünü, Harvard B araştırmacı Doktor Herbert Benson'un kardiyoloji hastalarının kalp hastalığı riskini, transandantal meditasyonun çalışma şeklini model alarak azaltmayı nasıl başardığını, ilaç verilmiş belli deneklerin ilaçlarını plaseboyla değiştiren ve beynin ilaç verildiğinde ürettiği nörokimyasalları üretmeye plaseboyla da aynen devam ettiğini ölçen İtalyan nörobilimci Doktor Fabrizio Benedetti'nin deneylerini de okuyacaksınız. A Y N C da gerçek bir değişim yaratacak yeni bir bilimsel gelişmeden haberdar olacaksınız.
C A
Rahatsız edici kalın bağırsak sendromu, I B S, hastası olanların dramatik bir şekilde semptomlarında iyileşmeler olmuştur. Üstelik bu
İ.